Bugün sizlerle hayatınızı kolaylaştıracak ve cebinizi dolduracak 15 pratik ipucunu paylaşacağız. O zaman gelin, bu 15 pratik ipucuyla paramızı cebimizde tutalım. İkinci elin gücünü unutmayın. Kullanılmış eşyalar, cüzdanınızın en iyi dostu olabilir. İkinci el mağazalarından alışveriş yaparak hem çevreye katkıda bulunabilir, hem de ciddi tasarruflar yapabilirsiniz. Yeni bir eşya aldığınızda eskisinden kurtulun. Ferah alanlar, ferah zihinler. Dijital minimalizme geçin. Dijital dünyada da sadeleşmek, zihninizi ve bütçenizi rahatlatacaktır. Daha az bildirim, daha az cazip teklif. Telefon bildirimlerinizi kapatarak gereksiz harcamaların önüne geçebilirsiniz. Toplu taşıma ve yürüyüşü birleştirin. Hem sağlıklı hem de ekonomik bir ulaşım yöntemi. Araba kullanmak yerine toplu taşıma araçlarını tercih ederek yakıt masraflarından tasarruf edebilirsiniz. Hem sağlıklı hem de ucuz. Ücretsiz aktivitelerin peşine düşün. Eğlencenin pahalı olması gerekmez. Harcamalarınızı kaydedin. Paranızın nereye gittiğini bilin. Karnınız tokken alışveriş yapın. Gereksiz harcamalardan kaçının. Alışverişe aç karnına gitmek gereksiz harcamalara yol açabilir. İhtiyacınız olanı alın, indirime aldanmayın. İndirimler cazip gelebilir, ancak gerçekten ihtiyacınız olmayan şeyleri satın almanıza neden olabilir. Sadece gerçekten ihtiyacınız olanı satın alın. Alışveriş listenizi önceden hazırlayın ve bu listeye sadık kalın.